Gün geçmiyor ki WandaVision hakkında konuşmadığım bir video yayınlayayım. WandaVision'ın yönetmeni Matt Shakman geçtiğimiz günlerde Kevin Smith'e verdiği bir röportajda diziden kesilen bir sahneden bahsetti. Normalde bu tarz haberler pek fazla yürek hoplatmaz. Çünkü her zaman yapımlardan sahneler kırpılır zaten. Gel gelelim çıkarılan bu sahne, ulan o kadar teori ürettiniz, hiçbirisi doğru çıkmadı dümbük herifler diyenleri dumuru uğratacak türden bir sahne. Resmi bir şekilde baktığımızda bu sahne çıkarıldığı için WandaVision'ın bir parçası sayılmıyor. Ancak yine de en başta senaryoda yer aldığı için ben Marvel sinematik evrenine dahil olduğunu düşünüyorum. Peki nedir bu sahne? Hatırlarsanız Agnes'ın gerçek kimliğini açıkladığı sahnede elinde bir tavşan yer alıyordu. Hatta bizler bu tavşanı bölümler boyunca defalarca görmüştük. Hatırlarsanız bu tavşanın bir de adı vardı. Agatha kendisine Senor Scratchy demekteydi. Tabi bu durum Mephisto olma ihtimali olan her şeyi atlayan bizlerin aklına çomak soktu. Çünkü çizgi romanlarda Agatha Harkness'ın Scratchy isimli bir oğlu var. Ve işin ilginç kısmı kendisi tavşan formuna bürünebiliyor. Son bölüme kadar Agatha'nın tek kötü olmadığını, Mephisto hadi olmadı Chthon, hadi olmadı Scratchy'nin gerçek formunu göreceğimizi söylemiştik.
Was there anything I wish we had done?
Bilin bakalım son sahnede kimi görecekmişiz.
Not really. I mean, I loved the, you know, everything down to like the cicada on the curtain was Mephisto. Everyone was Mephisto. The mailman was Mephisto. <laughs>
I thought the rabbit, I was like, the rabbit, Mr. Scratchy's got to be.
Well, let me just say something about Senor Scratchy. We did have something more planned for Senor Scratchy. We did have a whole sequence where Darcy, Monica, Ralph meet up with the kids, and they're in Agatha's house, and they think that maybe they should steal the Darkhold from the basement because the kids had seen it when they were down there being held hostage by Agatha. And they go down there to get the book, and they're reaching for the book, and the rabbit hops up in front of the book. And they're like, oh, it's Senor Scratchy, he's the best. And they like reach over to pet him, and he like hisses. And then this whole American Werewolf in London transformation happens, and the rabbit turns into this big demon, right? We shot it, but didn't finish all the VFX and stuff for it. But we ended up moving it aside because it was a huge sort of detour in the middle of everything else that we had going. So yeah, so Senor Scratchy did have a little bit more left on the cutting room floor.
Matt Shakman'ın şeytan kelimesini kullanmış olması akıllara Mephisto sorusunu getirebilir. Ancak röportajın devamında kendisi Scratchy'nin sadece bir iblis olduğundan bahsediyor. Şahsen bu iblis veya şeytanın Chthon dahi olmadığını düşünüyorum. Özellikle Matt abimiz hayranların kafasının son bölümde karışmaması için bu sahneyi bölüme koymamaya karar vermiş. Yani üzülerek söylemem lazım ki kısmen de olsa bu karar doğru bir tercih olmuş. Tabii ki tavşanın bir anda devasa bir yaratığa dönüşüp Darkhold'u savunduğunu görmek beni de koltuğumdan zıplattırırdı. Ancak Shakman abimizin de söylediği üzere bu sahne daha fazla spekülasyon ve karmaşanın doğmaması için çıkarılmış. Eğer bizler bu sahneyi görseydik kendisinin Mephisto veya Chthon olabileceğinden şüphelenirdik. Yine de kendim adına olmasa da teori yığını adına şunu söylemeliyim ki teorilerden bir tanesinin tutması beni sevindirdi. Gerçi temeli en zayıf ihtimallerden birisiydi ama olsun. Sizlerin düşüncelerini merak ediyorum çünkü bu 8 haftalık yolculuğu beraber bitirdik. Sizce bu sahne dizide yer almalı mıydı? Ya da daha da ileri gitmek gerekirse bu sahnenin yer aldığı bir finalle tatmin olur muydunuz? Yoksa çoktan yayınlanan finalden memnun musunuz? Valla dostlar, abone olursanız çok sevinirim. Şu 100.000 abone gözümüzün ucunda ama ulaşamıyoruz ya. Ya biraz destek atarsanız süper olur. Hadi ben kaçtım. Görüşmek üzere.